Evet sevgili izleyiciler, konutların en önemli ihtiyaç maddesi çatılar ve plastik ham maddeden üretilen çatı üretimi. İstanbul Yapı Fuarı'nda başarılı sunumuyla iş adamı Bahri Lobut çatılarıyla dikkatleri üzerine çekti. Gelin haberi hep birlikte izleyelim. Şu anda buradaki sergilemiş olduğunuz ürünlerden biraz bahseder misiniz? Burada çatının hangi malzemesini nasıl üretiyorsunuz? Biraz üretim aşamasını anlatır mısınız?
Biz çatının daha önce alışılagelmiş saç olan aksesuarlarını ve kiremit olan aksesuarlarını plastikle bütünleştirip ve bunu plastik olarak üretmeye başladık. Şu anda bu ürünümüz çatılarda daha hafif bir ağırlıkla daha sağlam bir görüntü sağlayarak ve doğal şartlara oldukça dayanıklı bir ürün, yaptığımız ürün. Bu ürünümüzü villa çatılarında, konut çatılarında, hayvan barınaklarında bu ürünümüz iddialı. Bu ürünümüzün iddiası neleri içerir? Malzemenin alt kısmına güneş ışınlarını geçirmemesiyle ve ısı yalıtkanlığı sağlamasıyla bu ürünümüz daha iddialı bir üründür. Ve çatınızda yıllarca sorunsuz kullanılabilecek bir ürün gamını geliştirdik. Şu anda bu ürünü Lübnan, Mısır, İsrail, Kuveyt ve buna benzer birçok ülkede, Fas gibi birçok ülkede satışını sunuyoruz. Bundan sonraki yıllarda hedefimiz Avrupa ülkeleri olmak kaydıyla daha geniş bir ülke gamına ulaşacağımızı umut ediyoruz.
Şimdi bu göstermiş olduğunuz bu ürün sıcak ve soğuk havalara ne kadar dayanıklı, dört mevsimde ne kadar etkili? Biraz Avrupa'daki izleyicilerimize bilgi verelim.
Evet. Bu ürünün sıcağa dayanımı, ürün zaten ısı içerisine ısıyı depolamıyor. Sıcağı ve soğuğu depolamadığı için alt tarafı ısıyı ve soğuğu ve sıcağı yansıtmıyor. Bu evet, ısı izolasyonu da sağlıyor.
Aynı zamanda ısı izolasyonu da var.
Karlı bölgelerde daha verimli bir durum sergiliyor. Çünkü karlı bölgede yüzeye kar yapışmıyor. Metalde soğuğu metal üzerine topladığı için kar metal üzerine yapışıyor. Bunda böyle bir problem olmuyor. Karlı bölgelerde de karın üzerine yapışmama gibi bir özelliği var.
Yani aynı zamanda kayganlığı ve saydamlığı çok önemli. Yani ne olursa olsun üstüne ne akarsa aksın sıvı olarak kesinlikle
Tutunamıyor.
tutunamıyor. Çok güzel. Peki efendim, bu güzel Adana'daki fabrikamız Adana'nın neresinde, kaç metrekare alanda, kaç kişi çalışıyor, nasıl bir üretim ağınız var, nasıl bir teknolojiniz var, anlatır mısınız?
Adana'da işletmemiz orta ölçekli sanayi sitesinde, Ova Mahallesi'nde üretim yapıyoruz. 1400 metrekare alanda şu anda üretimimizi gerçekleştiriyoruz ve üretimimizi gerçekleştirdiğimiz bu 1400 metrekarelik alan şu an bize yetmemekte ve yeni bir fabrika yapıyoruz. Buranın da yaklaşık 3000 metrekare bir alanlık alana yakın bir zamanda taşınacağız.
Efendim, çatılarda kaç farklı modelde üretim yapıyorsunuz? Yani çatılara sunmuş olduğunuz tasarımlar kaç aşamada?
Şu anda 3 Üç tip bir ürünümüz var. Bir tanesi klasik kiremit modeli, bir tanesi Marsilya kiremit dediğimiz o model. Diğeri de trapez modeli dediğimiz bir model. Üç modelde üretim yapıyoruz.
Üç farklı tasarım oluyor yani.
Bundan sonra evet. Bundan sonraki zaten aşamalarda da yeni çalışmalarımız var. O yeni çalışmalarımızda inşallah bundan sonraki sunumlarımızda onları da anlatmaya devam edeceğiz.
Evet sevgili izleyiciler, geri dönüşüm maddesinden oluşan bu güzelim çatı malzemeleriyle aynı zamanda çevre dostu. Yani çevremizi korumak adına da aynı zamanda bir çaba harcıyorsunuz.
Evet. Evet.
Siz doğaya da değer veriyorsunuz aynı zamanda.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü yapmış olduğunuz malzeme geri dönüşüm malzemesinden oluşuyor.
Aynen.
Peki bundan sonraki hedefleriniz neler olacak?
Bundan sonraki hedeflerimiz bu ürün gamını daha farklı yerlerde, sadece çatı değil, belki bina izolasyonlarına taşıyarak yeni bir çığır açmak istiyoruz. Yani doğaya atılan bütün plastikleri tekrar geri dönüştürüp insanlarımızın kullanımına sunmayı hedefliyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, geri dönüşüm plastik maddelerinden PVC çatı aksesuarları ve ürünleri üreten sanayici iş adamımıza Avrupa'da ve dünyadaki çalışmalarında başarılar diliyoruz. İşin detayı devam ediyor, programımız devam ediyor.